Bugün tarihi yerleri ve Midyat'ı gezeceğiz. İlk durağımız da Deyrulzafaran.
O bak otobüsler var.
Oo, daha turlar falan var. Daha biraz bekleyeceğim galiba. Grup grup alınıyormuş. Otostopa çıktım. Dedim ki saat 3.30'a geliyor. 4'te mi kapanıyor, 5'te mi tam belli değildi. Dedim ki ya şimdi kapanacak. Ondan sonra ben böyle gittiğimle kalacağım. Ne gidebileceğim ne dönebileceğim. Bu saatte kimse almayacak. Otobüs falan yok. Taksiyle gitmek gerekiyor. Biraz böyle bir yerlere götürüyorlarmış ve 120 lira mı neymiş. O yüzden yani ben bunu karşılayamam. Otostopa çıkacağım mecburen. Ne kadar olursa artık gidebilirsem giderim. Sonra işte böyle duruyorum. Otogardan sonrasına geçtim. Ve kimse de durmuyor falan. Sonra işte biri durdu böyle. Gittim Deyrulzafaran dedim. Gel dedi, çok şanslısın falan. Niye olduğunu anlamadım önce. Manastırın başkanıymış meğer kendisi. <laughs> Yani o kadar güzel denk geldi ki daha iyisi gerçekten olamazdı. Dedim ki yani dünden beri benim çok güzel geçmiyor otostopum. Lütfen bu sefer güzel olsun. Yani daha güzel olamazdı <laughs> gerçekten. O kadar mutluyum ki şu an. Burası aktif, halen kullanılan bir manastır olduğu için bireysel olarak gezilmiyormuş. Bizi grup halinde aldılar. Rehberle beraber gezeceğiz. Yürüdüğümüz yerin altında duvarda ismi olan kişilerin mezarları varmış.
Burası Mor Hananya Kilisesi, yani Aziz Hananya Kilisesi. Burası 5. yüzyılda inşa edildi. Süryani Kilisesi'nde gün içerisinde 7 vakit dua vakti vardır. Bunlardan 3 tanesi kiliselerde toplu bir şekilde yapılır. Geriye kalan 4'ü de bireysel olarak yapılır. Şu an bulunduğumuz manastır 1932 yılına kadar 640 yıl boyunca bütün dünyadaki Süryani Ortodoksların patriklik merkezi olarak kullanılıyordu. Yani bütün dünyadaki Süryani Ortodoks din adamları ve bütün Süryani Ortodokslar buraya bağlıydı ve bütün din adamları burada eğitim görüyordu. 1932 yılında Patriklik Merkezi buradan taşındı. Günümüzde Patriklik Merkezi resmi olarak Şam'dadır. Fakat Şam'daki karışıklıklardan dolayı Patrik geçici bir süreliğine Lübnan, Beyrut'ta ikamet etmekte.
Burası Meryem Ana Kilisesi. Burası 5. yüzyılda inşa edildi. Burada sadece senede bir ayin yapılır. Ayin 15 Ağustos günü Meryem Ana'nın intikali anısına yapılıyor ve kapıların arkasındaki ayin bölümünde, ana apsis bölümünde gerçekleştiriliyor.
Bu 300 yıllık bir tahterevan. Eskiden patrik ve metropolitler bir yerlere gidecekleri zaman bunları kullanıyorlarmış. Önden bir at, arkadan bir at, iki atla beraber öyle gidiyorlarmış. Bu da 1500 yıllık vaftiz kurnasıymış. Artık kullanılmıyormuş da vaftiz edilirken Havva ve Adem'den gelen günahlardan arınıldığına inanılıyormuş. Bu da 1876'da İngiltere'den getirilen Latin harfli ilk matbaa. Türkiye'de Latin harfleriyle basılan ilk gazetede bununla basılan Mardin gazetesiymiş. Bu da diğer tahterevan.
Evi bir diğer adıyla mezarlık odası. Burası 5. yüzyılda inşa edildi. İlk inşa edildiği dönemlerde burası şifahane merkezi, tıp fakültesi olarak kullanılıyordu. Üst kısımda taşa işlenmiş bir figür görüyoruz. İki yılan bir küpenin içerisine zehirlerini akıtıyorlar ve üzüm veriyorlar. Günümüzde tıp ve eczacılık alanında sembol olarak yine aynı şekilde yılan figürü kullanılıyor. Yılanın zehri hem panzehir olarak kullanılmakta hem de çeşitli hastalıklar için ilaç olarak kullanılmakta. 1293 yılında Patriklik Merkezi buraya geldikten sonra burası Patrik ve metropolitler için mezarlık odası olarak kullanılmaya başlandı. Burada toplamda 7 tane mezar nişi bulunuyor. Bunlardan 3 tanesi, yani şöyle gördüğümüz 3 tanesi patriklere ait. Patrik Süryani Ortodokslarda dini liderdir, tek kişidir. Kapıya yakın 4 tane daha mezar nişi bulunuyor. Bunlar da metropolitlere ait. Patrik ya da metropolit vefat ettikten sonra üzerine ayin elbiseleri giydirilerek yüzü doğuya doğru bakacak şekilde taştan yapılmış bir kürsünün üstüne oturtulur. Daha sonra başka bir patrik ya da metropolit vefat ederse en eski mezar açılır, kürsünün üstündeki kemikler kürsünün yanına bırakılır ve yine aynı şekilde vefat eden patrik ya da metropolitin üzerine ayin elbiseleri giydirilir, yüzü doğuya doğru bakacak şekilde kürsünün üstüne oturtulur. İnancımıza göre, yani Hristiyanlık inancına göre İsa Mesih kıyamet öncesinde doğudan gelecek ve o geldiğinde bütün ölüler dirilecek. Dirildiklerinde Patrik ve metropolitler Süryani Ortodoksları temsil ettikleri için bütün Süryani Ortodoksları temsilen İsa Mesih'i hazır bir vaziyette karşılayacaklar. Patrik mezarlarında, yani gördüğümüz 3 mezarda toplamda 35 tane patrik mezarı bulunuyor. Diğer 4 metropolit mezarlarında da 50 yakın metropolitin mezarı bulunuyor. Aşağıda anlatım yapıyorum.
Güneş Tapınağı. Taşlardan alınan örneklere göre burası milattan önce 2000'li yıllarda inşa edildi. Sabah pencereden içeriye vuran güneş ışınlarıyla ilk ışıklarla burada güneşe tapmaya başlıyorlardı. Şu kısımda da güneş için kurban kesiyorlardı, adak adıyorlardı. Buranın çok önemli bir mimarisi bulunuyor. Tavandaki taşların arasında yapıştırıcı bir madde kullanılmadı. Sağdaki taşlar sağa doğru paralel yatık bir şekilde, soldaki taşlar sola doğru paralel yatık bir şekilde, ortadaki taşlar V şeklinde, yani her iki tarafı birbirine kilitleyecek şekilde tasarlandı. İlk olarak etraftaki duvarlar örülüyor. Daha sonra içerisi toprak dolduruluyor. Toprak iyice sıkıştırıldıktan sonra tavandaki taşlar diziliyor ve en sonunda da içerideki toprak tamamen dışarıya çıkarılıyor. Manastırda 491 yılı itibariyle bu yapının üzerine inşa ediliyor. Her bir taşın yukarıya doğru uzunluğu 1,5 metre, her birinin ağırlığı boyutuna göre 1 ila 2 ton arasında değişmekte. Nerede kısa yoldan zengin olurum ya da zengin olduğum paramı nerede saklarım, kimseye göstermem gibi.
Şu kilit taşı. Buranın girişi tam 15, öğrenci 5. Ben <laughs> çok güzel bir otostopa denk geldiğim için manastır başkanı beni misafir olarak ücretsiz içeri aldı. Ben dönerken saat 5'e geliyordu. Manastır 5'te kapanıyormuş. Ben dedim ki saat 5 oluyor, kimse kalmadı, ben nasıl döneceğim? Bir de kaldım, bayağı fotoğraf falan çektim. Bayağı geç oldu yani, kimse kalmadı. Benim beraber girdiğim grup da gitti. Dedim ben kaldım burada yani, yürüyerek gideceğim herhalde. En az yarım saat falan, bir saat belki yürüyeceğim. Tam böyle gidiyorum. Oradaki çalışanlar dedi ki sen dur bekle. Zaten saat 5 oluyor. Biz gideceğiz. Servis var dedi, biz gideceğiz, sen de gel bizimle dedi. İyi dedim, tamam gelirim. <laughs> Ondan sonra oradan işte vakıf başkanı çıktı. Dedi sen gitme bekle, onlar gidecek zaten falan filan. Onlar dedi tamam evet konuştuk, biz gideceğiz, beraber gideceğiz. Ondan sonra işte dedi ya sen ne böyle oturuyorsun dedi, çay dedi, kahve bir şey iç dedi, su iç dedi. Ben de yok diyorum, gerek yok falan yapıyorum böyle. Sonra yok dedi, olmaz dedi, çay getirdiler, su getirdiler, safranlı çay içtim. Çok da güzel tadı. Ondan sonra beraber işte Kalktık geldik, sonra beni burada şehrin girişine bıraktılar. Şimdi gidiyorum. Yani o kadar güzeldi ki, çok çok güzel insanlar. Çok güzel bir gündü. <laughs> Yani biraz modum düşüktü sabah ama şu an çok iyi geldi gerçekten. Güzel insanlarla karşılaşmak insana çok iyi hissettiriyor. İyi ki buradayım dedirtiyor gerçekten. Neyse, şimdilik bu kadar. Şimdi gidelim, akşam gün batımını izleyecek bir yer bulalım. O zaman hadi gidelim. Ben yine gün batımını birazcık kaçırmışım ya. Yani güzel ama az önceki güzel değil, yolda kaçırdım hepsini. Yine aynı çay bahçesindeyim. Dara antik kentine geldim. Burası adını Pers kralı Darius'tan aldığı söyleniyor. Burada ölmüş. O yüzden de buranın adı Dara kalmış. Öyle diyorlar. Hem antik kenti gezelim hem de bura hakkında pek de bir fikrim yok açıkçası, bilmiyorum. Sadece milattan önce 1. yüzyıl civarında mı ne varmış. Sürekli el değiştiriyormuş Perslerle Romalılar arasında. Ondan sonra 500'lü yıllarda bu Persler çok yayıldığı için Roma İmparatorluğu burayı askeri üs olarak seçmiş. Büyümüş burası da bayağı. Sonra 600'lerde Sasanilerin egemenliğine ne girmiş? Bayağı 1200'lerden sonra da bayağı burası yıkılmış falan. Sonra çok kullanılmamaya başlanmış. Bir yandan şehri gezdireyim, bir yandan da anlatayım buraya nasıl geldiğimi. Burası Mardin'den Nusaybin'e giderken yol üstünde kalıyor. Ben Nusaybin minibüsüne bindim. Öyle geldim. Eski Mardin'den Dara'ya kadar 8 lira aldılar. Bir de Dara'ya gelen minibüsler de varmış. Onlar da normal şehir içi ücreti dedi bana. Bir tane orada markette sordum. O söyledi. Bir tane var zaten, o gidip geliyor dedi. Sonra daha sonra Nusaybin şoförüne sordum da o da dedi ki öyle bir şey yok. O okul servisidir, ondan öyle demiştir dedi. Öyle yani, bu şekilde. Burası anakaya oyularak yapılmış 3 katlı bir mezarlıkmış. Alt katta yüzlerce insana ait kemikler bulunmuş ve bu insanlar yeniden dirilecekleri gün için bu mezara toplanmışlar.
İşte antik kent bu kadar. Hiçbir yere gidiş yok zaten hani. Oralarda gezdim. Hiçbir bilgilendirme yok. Ne oldukları belli değil. Sanırım daha devam ediyor hani kazılar. O yüzden mi koymuş hiçbir şey bilmiyorum ama güzel bir yer. Hiçbir bilgilendirme yok. Bilgilendirme adına bir tek şu var yani. Şunu koymuşlar. Bu kadar. Ney, neresi? Tamam hadi bunu okuduk girdik anlamadık yani ne? Şurada bir şey koy, şuraya bir şey kazık çak, ne olduğunu söyle. Neyse böyle. Şimdi kendime dönüş yolu bulacağım. Nasıl gideceğim bakalım. Zindanlar burasıymış. Ama çok güzel görünüyor bu arada. Şuna bak ya. Çok iyi. Sarnıça benziyor daha çok. Nasıl zindan bu anlamadım ama. Buraya zindan sarnıç diyorlar. Ben zindan sandım ama sarnıç galiba.
Mor Gabriel Manastırı en büyük özelliği günümüzde halen aktif yaşamın sürmesi. Manastırda sürekli olarak 60 kişi yaşamakta. Hatta üst katlar onlara ait özel yaşam alanları olduğu için gezilmiyor. Geziye kapalı. Biz manastırın tarihi mekanını göreceğiz. Manastırın temelleri milattan sonra 397 yılında şu anda bulunduğumuz kilisede atılıyor. Bu kilisenin tavanı Bizanslar döneminde tamamıyla altın ve gümüş mozaiklerle kaplanmıştır. Yalnız bu mozaikler Timur döneminde 1402 yılında yağmalandı. Günümüzde sadece aynı bölümdeki mozaikler sağlam durumda. Türkiye'deki en eski tavan mozaikleri diyebilirim. Benzerleri Ayasofya ve Kariye'de de bulunmakta. Evet, manastırın minyatür maketi 45 yıl önce yapıldığı Mardinli bir Süryani tarafından 5 yılda tamamlandı. Gördüğünüz gibi tamamıyla yanmış kibrit çöplerinden yapılma. Üst katlarda ise hep yaşayanlar var. Manastırın en büyük özelliği de bu. Halen aktif yaşamı sürmesi. Burada sürekli olarak yaşayan 60 kişiden bahsedeceğiz.
Burası Meryem Ana Kilisesi'ymiş. Meryem Ana'ya saygıdan dolayı bu ismi vermişler. 6. yüzyılda yapılmış. Sabah, öğle, akşam burada toplu şekilde ibadet ediyorlarmış. Bu perdeli kısım özel bir kısımmış. Ayin günlerinde kullanılıyormuş. Çarşamba, cuma ve özellikle pazar sabahları. Kutsal bölüm olduğu için sadece din adamları çıkabiliyormuş oraya. Şu arkadaki tablolar da Mor Gabriel ile Mor Samuel'e aitmiş. Mor, Süryanice'de Aziz Yüce demekmiş.
Bu kitap da Süryanice yazılmış. 4000 yıldır bu alfabeyi kullanıyorlarmış. 27 harften oluşuyormuş ve aynı Arapça ve İbranice gibi sağdan sola yazılıp okunuyormuş. Zaten kökeni de aynı.
Mezarlık bölümüne geçmeden önce iki odacık görüyoruz. Bunlar manastırda yaşayan rahipler için hazırlanmış boş mezarlar. Rahiplerin mezarları genelde manastırlarda olur. Onlar hayatlarını buraya adadığı için evleri burası. Dolayısıyla mezarlarda evlerinde olur, manastırlarda olur. Fakat manastırda 85'ten beri hala vefat olmadığı için buraya defin yapılmadı. Biz dolu mezarlık bölümünü göreceğiz. Buyurun devam edelim. Burası ise manastırın eski toplu mezarlık bölümü. İnşa tarihi 449. Bir diğer ismiyle Azizler Evi diyoruz buraya. Azizler Evi denmesinin sebebi ise burada toplamda 15 mezar bulunuyor. Mezardan kastım bu nişler ve 12.000 din adamı yatıyor burada. Her bir nişin içinde yaklaşık olarak 800 kişi yatmakta. 800, 800 diye devam ediyor. Tabi mezardan kastım bundan ibaret değil. Aşağıya doğru derinliği var, odacıklar şeklinde. Yerde de bir mezar görüyoruz. Buradaki en önemli mezarlardan diyebilirim. Manastıra sonradan geliyor. 7. yüzyılda ve buraya en parlak dönemini yaşattığı için ismini manastıra veriyor. Mor Gabriel'in mezarı. Ayaklar altında ve diğer mezarların altında defnedilmeyi vasiyetinde kendisi istemiştir. Alçak gönüllü ve mütevaziliğini temsil ediyor. Onun toprağını görüyoruz. Mezarı açık bırakılmış, isteyenler toprağını kullanabiliyor. Bereket veya şifa bulmak için. Ayrıca kendisi buraya oturur vaziyette defnedildi. Tabi bu olmazsa olmaz bir ritüel değil. Örneğin buradakiler yatay vaziyette yüzleri tekrardan doğuya bakacak şekilde defnedildi. Ayrıca şu anda bulunduğumuz mezarlık bölümünü aktif olarak kullanmıyoruz. Defin amacıyla herhangi bir din adamının vefatında yukarıda gördüğümüz boş odacıklara definler yapılır. Burayı yalnızca cumartesi akşamları ziyaret amaçlı kullanıyoruz. Sağ tarafta yerde Mor Samuel'in mezarı var. Manastırın kurucusu.
Evet, Midyat çarşıya indim. Şimdi bakalım Midyat'ta biraz dolaşacağım çarşıyı. Güneş Hanı ve Midyat mağaraları. Bakalım. Evet, han kafe yapmışlar hanı. <laughs> Şuna bak. Oh, böyle de bir yer.
Sonunda bir Midyat evinin çatısına çıkabildim. Oh. Burası han. Şurada bir kilise mi bir şey var. Şurada da bir kilise ve şurada da bir kilise var. Şimdi Midyat sokaklarını gezerken bir yandan da Mor Gabriel'den bahsedeyim. Mor Gabriel'e giderken minibüs yok. Civarda yol üzerindeki köylere falan giden minibüsler var. Onlarla gidip yolda inebilirsiniz. Benim saati bana uymadığı için ben otostopla gitmek istedim. Şansıma da aslında Mardin'de olup Almanya'da yaşayan bir aile geldi, aldı beni. Sonra yolda tam yani bırakacaklardı yolda ama sonra dediler ki sen buradan araç geçmez, buradan araç bulamazsın. O yüzden dur, biz seni yukarı bırakalım. Beni götürdüler, oraya bıraktılar. Turlar halinde geziliyor. 10 lira bir giriş ücreti var. Ben de işte turdan çıkınca o turdan birilerine işte söyledim. Ben Midyat'a gitmeye çalışıyorum. Hani sizin yolunuzun üstüyse ben de gelebilir miyim sizle diye. Onlar da tamam dediler. Onlar da tur yapıyorlarmış. Öyle güzeldi. Dara'ya giderken de Dara Antik Kenti'ne Nusaybin otobüsüne bindim bu sefer, minibüsüne. O da 8 lira aldı benden. Nusaybin'e giderken işte yolda indim Dara'ya doğru. Oradan da tam indim, çantamı taktım sırtıma, oraya gezmeye gelen bir Van'dan gelmiş bir aile vardı. Onlar aldı beni, Dara'ya çıktım. Dönüşte biraz sıkıntı yaşadım. Çok fazla insan gelip gitmiyordu. Ziyaret edenlerden birinin götürmesi gerekiyordu falan. Onlar da Covid'den dolayı bazıları almak istemedi. Benim öyle bayağı orada durdum yani. Orada benim etrafa sorduğumu gören bir aile dedi biz gideceğiz Mardin'e ama önce işte burada zindanlar var, onlara uğrayacağız, öyle gideceğiz. Dedim olur, ben de gelirim, daha iyi olur. Öyle zindanlara gittik beraber. Ondan sonra Mardin'e döndük. Onlar da çok tatlı bir aileydi. Sonra Mardin'den de otogara bıraktılar beni. Mardin'den de Midyat'a otobüse geldim. Minibüsler var. O minibüslerde 20 lira. Midyat'a geldim. Otogardaki markete bıraktım çantamı. Ondan sonra Mor Gabriel'e, oradan buraya, buradan artık bu gece muhtemelen burada kalacağım ya da Mardin'e de dönebilirim. Çünkü Diyarbakır'a geçmek istiyorum. Bakalım. Ne var oğlum burada? Bu insanlar niye burada toplanmış? Hercai Burası Hercai Konağı'ymış. Bu nedir? Mağara. Mağaraya gidelim. Bu da ben. Su aldık böyle. Mağarayı sadece gezeceksek böyle içecek almamız gerekiyormuş. Ben de su aldım. Evet. İnelim mağaraya. Bakalım ne varmış mağarada. Hop. Halı varmış. Mağaralar aşırı rutubetli oluyor ya. Ha, bitti. Hay, daha kalacak yer bulacağım. Ha, ha, ha. <laughs> Aa, bitti. Bu kadar. Lan bizden o kadar parayı bunun için mi aldılar? Neyse, konağa gezecekmişiz daha. Konağı da gezelim. Burada konaklama yokmuş. Sadece kafe varmış. Burası var, burası var, burası var, burası var. Abi bu ne? Ne kadar kocaman bir şeymiş. Hatırladım bak. Reyyan şurada duruyordu. Aşağıdan silahlar çekiliyordu. Reyyan burada bağırıp aşağı koşuyordu. Kendi yerlere atıyordu falan. <laughs> Birkaç bölüm belki izlemişimdir Hercai'yi. Direkt tanıdım. Yani Reyyanların konağı bura diyorlar, Hercai konağı ama bence burası. Tam hatırladığımız, bak burada duruyordu arabalar falan. Burası yani. Burası Midyat Belediyesi konuk eviymiş. Belediyeye ait olan Midyat konuk evine giriş 7 liraymış. Her girdiğimiz yere para ödemekten çok sıkıldığım için yan taraftan çektim zaten. Buyurun, Reyyan'ın konağına hoş geldiniz. Burası da işte arabalarını zar zor park ettikleri, yolun ortasına çekip gittikleri o küçük dar sokak. Budur. Takı tasarım programı. Burası da, burada giriş ücreti vardır herkesin. Telkari. Burada ünlü olan gümüş işleme sanatı. Midyat böyle bir saatte falan biten bir yer ya. İşte şimdi bitti. Gece oldu. Ben bu arada kalacak yer buldum falan. Yemek yedim. Şimdi otelime doğru gidiyorum çünkü çok yoruldum. Midyat. Dinler ve Diller şehri. Gördüğünüz gibi bir sürü turist var.
Bir turist otosu. Midyat'ın gecesini çekeyim. Bir yandan da anlatayım. Midyat, Mardin'in böyle ekstra ekstra küçültülmüş hali gibi bir yer. Mardin'de daha çok geleneksel evler var ama Midyat öyle değil. Midyat'ta gördüğünüz gibi modern binalar var. Arka taraflarda böyle eski evler var. O evlerde bir saatte böyle iki sokak bir yukarı bir aşağı gidiyorsunuz dolanarak böyle. Bitiyor bu kadar. Bir saate hadi bütün konaklara girdiniz çıktınız 2 saat olsun. Öyle bir yer. Yani olay bu. Şimdi otele gidiyorum. Yoruldum. Ben Mardin'den kalktım, Diyarbakır'a geldim. Şimdi bir hostele yerleştim. Aslında Mardin'de sabah kendimi biraz kötü hissederek uyandım ve direkt Batman'a geçip oradan trenle Ankara'ya arkadaşımın yanına geçecektim. Oradan da eve dönecektim. Ama treni kaçırınca istemeden de olsa planladığım gibi Mardin'e gelmiş oldum. Mardin'i gezer miyim gerçekten bilmiyorum. Çünkü hala kendimi çok iyi hissetmiyorum. Mardin gezimiz burada sona erdi. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene basabilir, abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.